Güzel bir günden herkese merhaba. Ben Betül. Bugün benimle beraber dışarıya çıkmak için hazırlanacaksınız. Baktım YouTuber'lar hep şey yapıyorlar. Dışarı çıkarken benimle hazırlanın. Benimle hazırlanın. Uyanıkken ben, makyajlıyken ben. <laughs> Pazar gezmesi, şu gezmesi falan. Dedim ben böyle bir video çekmedim. Bence bu bir eksiklik. Hemen benimle hazırlanın videosu olması lazımdı. Onun için harekete geçtim ve bu videoyu inşallah güzelce editleyip yükleyeceğim. Benimle hazırlanmaya ben nasıl hazırlanıyorsam o şekilde, kurgusuz mu diyelim. Yine az çok kurgu oluyor tabii ki ama nasıl hazırlanıyorsam onu bizzat size yansıtmaya çalışacağım. Realtime başlamadan önce şöyle çok uzun bir süre giyme şeyim oluyor benim. Karar verme aşaması. Ne giyeceğim? Eğer akşamdan hazırlamadıysam bu süreç benim için fazlasıyla uzun sürebiliyor genellikle. İşte sıcak mı, soğuk mu, terler miyim, üşür müyüm? Böyle bir süreç yaşıyorum. Bunu da şeye bağlıyorum. Minimal bir insan değilim. Eğer az bir kıyafet, kıyafet, eğer az bir kıyafetim olsaydı daha kolay giyinirdim diye düşünüyorum. Biz fazla gereksiz bir detaya girmiş olduk. Başlayalım. Uzun bir videoda olmasın. Sonra sıkıcı oluyor biliyorum. Sıkıcı olmaz. Umarım keyifle izlersiniz. Çünkü faydalı bir video olmayacak sanırım. <laughs> Yani bir fayda gözetmiyorum. Boynumda gözüküyor. Dedim ki boğazlı giyeyim, böyle takayım, işte yapmaya çalışmayayım dedim. Yine gözüküyor. Ben ne yapayım yani şimdi? Saç gibi oldu. Bu ne ya? <laughs> Şey neydi? Rahibelere benzedim. Neyse. Açıyorum. Aslında normalde önce makyajımı yapıp sonra giyiniyorum. Şimdi de öyle yapacağız. Önce makyaj yapıp sonra giyineceğiz. Makyaj yaparken de müzik dinliyorum. Hangi ürünleri kullandığımı açıklama kısmına inşallah <laughs> unutmazsam yazacağım. Müziğimizi açalım, başlayalım.